Punto aracımız ön fren balata ve disk değişimi için şimdi aracımızın lastiklerini sökmeyle işlemlere başlıyoruz. Şimdi kaliperlerimizi söküp balata değişim işlemlerine başlıyoruz. Şimdi aracımızın kaliperini alıyoruz ve balata değişim işlemlerimize geçiyoruz. Eski balatalarımız artık bitmeye yakın ve sensörü mevcut değil. Yan sanayi takıldığı için. Yeni balatalarımız, aradaki fark gayet belli ve üzerinde balata sensörümüz de mevcut. Arabamızın balatası bittiğinde bize uyarı verebilmesi için. Şimdi balatalarımızın montaj işlemine geçiyoruz. Kaliperimizin içerisinden soketimizi alıyoruz ve tekrar işlemleri terse sararak montaj işlemimize geçiyoruz. Kaliperlerimizi bitirdik, yeni balatalarımızı taktık, yeni kaliperimizi yerine oturttuk. Şu an kaliperimizi tam anlamıyla sıkıyoruz ki yolda yarın bir gün herhangi bir ses sıkıntı yapmasın. Aracımızın lastiğini tekrardan yerine oturtuyoruz. Çapraz torklamayla jantımızın tam oturduğuna emin oluyoruz. Şimdi aracımızı liften indireceğiz. Önce liftimizin emniyet şalterini açıyoruz. Bu aşamadan sonra test aşamamız ve ardından müşteriye teslimimiz kalıyor. Aracımızı teslim etmeden önce yağ dolum haznesinin kapağını açıp yağ seviyemizi kontrol ediyoruz. Herhangi bir eksilmemiz yok. Bu saatten sonra aracımızın testlerini yapıp müşterimize iyi günlerde kullanmayı diliyoruz.